Rıza Baba bir araba laf etti zaten. Kendi başına iş yapıyorsun falan filan.
Yani kırk kere işittiğin laflar.
Öyle. O da haklı.
Ama sen de haklısın. Yani Tunç'u uzaklaştırdın kendinden, sonra beni.
Bir dakika. O işe sen başladın.
Nasıl ya? Nasıl ben ya? İzmir meselesi mi?
Evet.
Ya özel müdürün emri vakisi. Anlatayım mı hepsini baştan?
Yok. Anlatma, asabımı bozma benim.
O zaman sen şu yüzük işini anlat.
Hmm, bir gördün unutamadın tabii. Yüzük de yüzük. Ne meraklıymışsın ya.
Aa, neyine meraklı olacağım ya? Sen gitmiş almışsın. İçine isim yazdırmışsın. Ha sonra vermeye gelince fren yapan sensin.
Fren mi? Kalktın gittin kızım İzmir'e. Yollara mı düşseydin peşinden?
Ya düşseydim Mesut ne olurdu? İncilerin mi dökülürdü?
Öf!
Ya hiç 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 gürültüye getirme. Yani evlilik teklif edeceksin, niyetlenmişsin belli. Ama hiçbir şeyi doğru yapmamışsın. Ya sen hiç film izlemez misin?
İzlemem. Güzel film yok.
İyi ki de teklif etmemişsin biliyor musun? Hayatta kabul etmezdim öyle.
Nasıl etmezdin ya? Ben, ben sana geleceğim elimde yüzükle. Sen?
Etmezdim tabii. Ne o öyle ya gider ayak kapı ağzında. Zor canım zor zor.
Hadi ya.
Öyle.
Ha, ha.
Önce böyle şık bir yere gideceğiz. Yemek falan. Tabii belki birer içki. Sonra güzel bir müzik. Sonra sen lafın en heyecanlı yerinde cebinden kutuyu çıkaracaksın. Ben şaşıracağım tabii. Ya da belki şaşırmış gibi yapacağım. <laughs> Ondan sonra sen diz çökeceksin.
Ben diz çökeceğim.
<laughs> Yani evet. Vallahi bu işin raconu bu. <laughs> Ondan sonra sen açacaksın kutuyu. Gözlerimin içine bakacaksın. Ben seninle bir ömür geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin diyeceksin.
Bunların hepsini ben mi diyeceğim?
<laughs> Tabii ki.
Aa,
Sonra ben de evet diyeceğim, boynuna sarılacağım. Yani böyle yapılır bu işler. Yani aklında bulunsun bir dahaki sefer için.
böyle diz çökeceğim ben. O şeyi çıkartacağım.
Hmm.
Ee, bunu çıkaracağım böyle. Diz çökeceğim. Ee, anladım. Hop.
<gasps> Mesut ne yaptın ya?
<laughs> O işler bana göre değil. <laughs>
Ya yuh ya yuh! Ya dünyanın parasıydı o. Denize atılır mı Mesut?
Canımız sağ olsun be, boş ver.
Ya deli misin sen be adam ya? Of!
Boş ver, Allah tren kazası vermesin.
Of. Of.
Tak şunu. Benim canımı sıkma. Bak seni de denize atarım ha.
Mesut. Sen şimdi bana.
Tamam işte kızım ya. Tamam. Tamam ha hangi elin? Hangi el? Ha, buna mı buna mı? Ha, buna mı takıyoruz? Gel işte gel. Hı, tamam olalım. Ha, öyle daha güzel olacağız.
Parmağım kopacak, dur.
Hı. Evet.
Evet. Evet hayvan herif. Evet. Oh.
Oh.
Ya usta nerede kaldınız ya?
Çoluğu çocuğu toplamak. İşte anca usta.
İyi.
Abla! O ne?
Ay ne güzel. Gel bakacağım. Aman kafam kadar.
Ay güzel.
Hayırdır?
Yani biz nişanlandık diyelim değil mi Mesut?
Öyle öyle. Yani kendi aramızda.
Ay.
Hele şükür.
Nihayet değil mi Hüsnü amca?
Yani e, tebrik ederiz o zaman.